Halk Konut projesiyle alakalı İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer bir paylaşımda bulundu efendim. Depremzedelerimizle omuz omuza yaraları sarıyoruz dedi Başkan Soyer. Türkiye'de ilk defa hayata geçirilen Halk Konut projemiz ile kooperatif kurarak vatandaşlarımızın kendi binalarının müteahhiti olmalarını sağladık dedi efendim. Belediye güvencesiyle yürüttüğümüz projeyi büyütmeye kararlıyız diyor Başkan Soyer.
Benim için şu anda Halk Kooperatif yuva demek, güven demek, gelecek demek.
Benim için umut demek, kurtuluş demek.
Halk konut benim için tüm komşularımın yuvasına kavuşması demek.
Önümüzde büyük bir bilinmezlik vardı, ne yapacağımızı bilemiyorduk. Çok kötü günler yaşadık.
İki odalı bir yere doldurduk eşyamızı, komşuların balkonlarına falan çok büyük şeyler çektik.
Biz tam umutlarımızı kaybetmişken Dilber Apartmanı'nda depremzedelerimizin isteği üzerine Büyükşehir Belediye'mizde bir görüşme gerçekleştirdik.
Halk Konut Projesi, kuruluşunu tamamlayıp protokol aşamasına gelen 10 kooperatif ve 409 bağımsız bölüme ulaştı. 2023'e girerken bu sayının 3000'e ulaşması hedefleniyor.
Özellikle belediyenin garantörlüğünde yapılması umut verdi bize.
Halk Koop zaten yani bir sosyal belediyecilik olarak öne çıktı. Yani bize belediyenin verdiği bir ödül bu.
Belki belediye ve İZDADA buna el atmasaydı biz yıllarca evlerimize kavuşamayacaktık.
Halk Konut Projesi'nde İzmir Büyükşehir Belediyesi çatısı altında güç birliği sağlayan İzbeton, Egeşehir ve Bayraklı Belediyesi iştiraki Baybel, kooperatiflere teknik destek, müşavirlik, proje hazırlama, taşeron planlama ve ruhsatlandırma gibi pek çok alanda destek sağlıyor.
Tam umutsuzluğun olduğu yerde umut olarak doğdu. Halk Konut Bilgilendirme Ofisi olarak bir bölümümüzü açtık. Burada teknik olarak bizim arkadaşlarımız kooperatif kuran bina yöneticilerimize ilk adımdan son inşaat aşamasına kadar her konuda yardımcı oluyorlar, yön gösteriyorlar, yollarını gösteriyorlar.
Sosyal belediyecilik Tunç Soyer ve yukarıdaki sosyal demokrat düşünceler, yani AB Partisi olarak demiyorum. Bunlar zaten otomatikman bunu getiriyor, getirmesi gerekir. Yani bunun için ben gözü kapalı gidiyorum. Bu kooperatif çok önemli. Yani biz buradan başladık. İlk adımımız bu bizim. Apalamadan biz yürüdük sağ olsun onların sayesinde.